Yakın gelecekte devasa bir güneş patlaması ozon tabakasını yok ediyor ve dünyayı yaşanmaz bir çorak araziye çeviriyor. Aşırı hava olayları tüm dünyayı kasıp kavuruyor ve tüm yaşam güneşin ultraviyole ışınları tarafından kavruluyor. Gölgede kalmayı başaramazsa. Patlamadan 15 yıl sonra mühendis Finch, robot ortağı D'ye ile dışarı çıkıyor. UV ışınlarına dayanmak için erzak arıyor. Vücudunun tamamını koruyan özel bir kıyafet giyiyor ve radyasyon seviyeleri çok yükseldiğinde onu uyarıyor. Finch bir yandan şarkı mırıldanırken, ikili bir mağazada bulabildikleri her şeyi topluyor. Buna köpek maması da dahil. Yerde tonlarca ceset yatıyor. Ama onlar bunları görmezden geliyorlar. İşi bitince Finch binayı işaretliyor. 18. Gelecekte burayı boşalttığını bilmek için.
API không trả về dòng này.
Ardından Finch bir kamyona biniyor ve işaretlediği haritayı kullanarak kumla kaplı, terk edilmiş bir kasabadan geçiyor. Etrafta hiç kimse yok. Bu yüzden Finch kamyonuyla arabaları kenara itmekten çekinmiyor aniden. Finch'in kıyafeti dev bir fırtınanın yaklaştığını bildiriyor. O da olabildiğince hızlı uzaklaşmaya çalışıyor. Bir sürü arabaya çarptıktan sonra şehirden tam zamanında kaçıyor. Kısa süre sonra yer altındaki laboratuvarına ulaşıyor. Ki burası eskiden çalıştığı uzay enerji şirketi. Fırtına yaklaşıyor ama Finch D'yi sürükleyerek hızla hareket ediyor. Savrulmadan binaya girmeye çalışıyor. Güvenli bir yere ulaştıklarında Finch kıyafetini ve D'yi derinlemesine temizliyor ve ardından duşa giriyor. Aniden öksürmeye başlıyor, bu da onun yavaş yavaş öldüğünü ortaya çıkarıyor. Maruz kaldığı tüm radyasyon nedeniyle. Her şey güvenle temizlendikten sonra Finch içeri giriyor. Dönüştürdüğü alan bir daire oluyor ve burada köpeği Goodyear tarafından sıcakça karşılanıyor. Bolca sarılıp öpüştükten sonra Goodyear Finch'in bulduğu köpek mamasını yiyor. Ama Finch'in kendisi malzemeleri azaldığı için sadece bir şeyler içiyor. Günün avını buzdolabına koyuyor ve bir şeftali konservesine bakmaktan kendini alamıyor ama özel bir an için saklaması gerektiğini kendine hatırlatıyor. Finch ana projesi üzerinde çalışıyor. İnsansı bir robot yapıyor ki o gittikten sonra Goodyear'a baksın. Bir robot kol. Kütüphanedeki tüm kitapları alıyor ve bir tarayıcıya besliyor. Bu da tüm bilgiyi bir veri tabanına yüklüyor. Finch bunu robotun zihni için kullanacak. Çalışmasına sadece Goodyear'a top atmak için ara veriyor. O da mutlulukla geri getiriyor. Akşamın ilerleyen saatlerinde Finch, radyasyon hakkında bir kitap okuyor ve ne kadar az zamanı kaldığını fark edince üzülüyor. Uyumak yerine robot üzerinde çalışmaya devam etmeye karar veriyor. Çok geç olmadan bitirmek için. Kafayı neredeyse tamamladı, sadece gözler eksik. Bu yüzden D'ninkileri alıyor ve sonra değiştireceğine söz veriyor. Robotu etkinleştirdiğinde konuşamıyor.
Ama Finch soru sorduğunda başını sallayabiliyor. Finch inanılmaz heyecanlanıyor ve hemen konuşma sorununu gidermek için çalışıyor. Bu sayede robot nihayet konuşabiliyor ve Goodyear'ın ona havlamasına neden oluyor robot. Jeff adını seçiyor ve Finch'in taradığı kitaplardan birçok rastgele bilgi bildiğini kanıtlıyor. Ancak aynı zamanda Finch'in kendisi için programladığı, insanlara zarar vermemek gibi direktiflere de uymak zorunda. En önemlisi 4 numaralı direktif. Ki bu da şunu söylüyor. Finch gittikten sonra Goodyear'ı koruma görevi. Aniden binanın elektriği kesiliyor. Finch rüzgar türbinini çalıştırmak için dışarı çıkmak zorunda kalıyor. Bu sırada Jeff Goodyear'la sohbet etmeye çalışıyor. Ama köpek o an Weff'in bacaklarına işiyor. Finch yaklaşan devasa bir fırtınayı fark ediyor. Hemen acele ediyor. İçeri geri dönüp Weff'i hava istasyonuna bağlıyor. Anlıyorlar ki 4 farklı fırtına sonraki 24 saat içinde gelip çarpışacak ve yaklaşık 40 gün sürecek bir süper fırtınaya dönüşecek. Böyle bir felaketten sağ çıkmalarının imkanı yok. Bu yüzden Finch bir an önce oradan ayrılmaları gerektiğine karar veriyor. O sırada nihayet konserve şeftalisini yiyor ve kanayan burnunu görmezden geliyor. Haritasına bakıyor ve fark ediyor ki tek şansları batıya San Francisco'ya gitmek. Ardından yapımı tamamlıyor ve Finn tam vücudunu bitiriyor ve aktarım hızını artırıyor. Bu ideal değil çünkü veriler sadece %72 olacak. Ama zamanları kalmadı, robot vücut kafaya bağlanıyor ve Jeff başarıyla ayağa kalkıyor. Finch ona nasıl yürüyeceğini öğretmeye başlıyor. Bu da Goodyear'ın daha çok havlamasına neden oluyor. Biraz düşmeler yaşanıyor ama Jeff kısa sürede alışıyor. Sonra Finch ihtiyaç duyabilecekleri her şeyi topluyor. Ama yanına şunu da almayı ihmal etmiyor. Yani kartpostal koleksiyonunu. Dee sürekli eşyalara çarpıyor. Bu yüzden Finch bir güvenlik kamerasını ona yeni gözler yapmak için kullanıyor. Ardından grup karavana biniyor ve nihayet yola çıkıyor. Yolculuk sırasında etraflarındaki her yerin artık nasıl çöle dönüştüğünü görüyorlar. Ve Finch onlara kır çiçekleri ve arıların olduğu günleri anlatıyor. Ve Finn kafasının içinde gevşek bir parça var. Bu yüzden sonunda yeni bir kasabaya vardıklarında Finch tamir için duraklar ve Finch çalışırken Jeff kartpostal koleksiyonuna göz atar ve şunu fark eder. Finch'in özel bir yerde San Francisco kartpostalı sakladığını, bunun da amcası tarafından gönderildiği ortaya çıkar. Jeff Sydney kartpostalını sever ve oraya gitmeyi arzu eder. Ancak orası çok uzakta olduğundan bunun yerine Golden Gate'yi göreceği için heyecanlanmaya razı olur. Tamiratlar biter bitmez Finch dışarıya malzeme aramaya çıkacaklarını ilan eder. Ve Finch'in bu sefer yanında Weff'i götüreceğini öğrenince Dee hayal kırıklığına uğrar. Sokakta yürürken Finch, Weff'e malzeme toplamanın tüm inceliklerini öğretir ve sonunda bir sinema binası bulurlar. Kapısı zincirle kilitlidir. Neyse ki Jeff o kadar güçlüdür ki kapıyı yerinden söküp atar. İçeride Jeff aynada kendini görünce hayrete düşer. İlk kez kendi görüntüsüyle karşılaşmıştır. Ve Finch de bir torba patlamış mısır bulduğu için sevinir. Onu dışarı çıkarır ve Weff'e göstermek için torbayı açar. Güneşin o kadar güçlü olduğunu ki tüm mısırları saniyeler içinde patlattığını gösterir.
Bu küçük eğlence anları kesintiye uğrar. Üzerlerine gelen fırtınayı fark ettiklerinde karavanlarına dönerler ve şehirden hızla çıkarlar.
Derhal.
Ama fırtına onları yakalamak üzeredir. Tek çareleri sığınak bulmaktır ve Finch, Jeff'ten karavanı tellerle aşağı sabitlemesine yardım etmesini ister. Finch hastalığından dolayı çabucak yorulur. Bu yüzden Jeff onu içeri gönderir. İşi kendisi bitirirken Goodyear bir dolaba saklanır ve Finch, Jeff'e seslenmeden önce tüm camları kapatır. O da son teli bağlar ve koşarak fırtına araca çarpmadan hemen önce karavanın içine dalar. Fırtına karavana çarptığında karavan çılgınca sallanır ve Finch ile Jeff mobilyalara tutunmak için ellerinden geleni yaparlar. Bu sırada tüm teller teker teker kopmaya başlar ve sonunda sadece bir tane kalır. Birkaç dakika süren sarsıntıdan sonra fırtına uzaklaşıyor ve grup dışarı çıkıyor. Finch
Ayakta kalan son telin.
Jeff'in muazzam gücüyle yere indirdiği tel olduğunu fark ediyor. Ama bir lastiğin de patladığını keşfediyor. Bir yedek lastikleri var ve Jeff, karavanı kaldırmak için sadece gücünü kullanabilir. Finch'in lastiği değiştirmesi için grup, huzur içinde dinlenmek için geceyi o noktada geçiriyor. Ve ertesi sabah, yola devam etmek için güneş panellerini açıyorlar. Jeff havlıyor. Köpek dilini öğrenebileceğini sanarak Goodyear'a geri havlıyor. Bu yüzden Finch açıklıyor. Goodyear'ın ona güvenmesi için zamana ihtiyacı olduğunu ona anlatıyor. Daha sonra tekrar yoldayken, Jeff güvenin tam olarak ne olduğunu soruyor Finch. Bu kadar karmaşık bir şeyi nasıl açıklayacağını bilmiyor. Bu yüzden bunun yerine ilk işinde yaşadığı bir hikayeyi paylaşıyor. Bir projeyi bitirmek için kötü işçilerden oluşan bir ekibe dahil edilmişti. Finch bir yazılım sorununu tek başına çözmüştü ama daha sonra tüm takıma itibar kazandırmıştı. Onların güvenini kazanmıştı. Ancak Jeff hikayeyi anlamıyor ve şöyle diyor. Finch'in sorununun tam olarak onlara güvenmemesi olduğunu söylüyor. Konuşma kesiliyor. Finch çılgınca öksürmeye başlayınca o da bir yerde duruyor. Mola vermek için yol kenarındaki bir restoranda. Karavanı gölge için girişin yanına park ediyor ve hızla restorantın içine koşuyor, üstelik kıyafeti olmadan. Sadece kan öksürmeye başlamak için. Aniden havlama sesleri duyuyor ve keşfediyor. Goodyear'ın Jeff tarafından dışarı çıkarılmayı reddettiğini. Bu yüzden Finch tasmasını kapıp köpeği restorantın içine getirmek zorunda kalıyor. Yanına getiriyor ve Fe karavanı korumasını söyledikten sonra Finch Goodyear ile tatlı bir an yaşamaya çalışırken Jeff karavanı nasıl kullanacağını öğrenmeye çalışıyor. Biraz müzik çalmayı başarıyor ve sonra onu sürmeye çalışıyor ancak kazara bir arabaya çarpıyor. Finch bunu fark ediyor ve hızla koşuyor.
Goodyear dardadır.
Onu takip eden Goodyear, neredeyse güneşin altına basar. Şans eseri Finch onu son anda durdurur.
Ardından Finch azarlar. Weff'i yaptıkları için azarlar ve karavanı geri getirmesini söyler.
Ama Jeff restoran sütununa çarpar.
Öfkeden deliye dönen Finch, elini güneş ışığının altına koyar. Birkaç saniyeliğine elini orada tutarak, güneşin ne kadar kötü yaktığını kanıtlar. Aynı zamanda Weff'e bağırır. Büyümesini söyler ve önceliğinin Goodyear'a iyi bakmak olduğunu hatırlatır. Yola geri döndükten sonra, Finch, Weff'in keyifsiz ve sessiz olduğunu fark eder. Bu yüzden ona bir şans vermeye karar verir ve düzgün araba kullanmayı öğretir. İlk başta Jeff oldukça beceriksizdir ve bazı kayalık oluşumlara çarpar. Ama kısa süre sonra alışır ve arabayı daha güvenli bir şekilde kullanır. Gece çöktüğünde kamp yapmak için dururlar ve kuzey ışıklarını izlerler. Artık ozon tabakası kalmadığı için bunlar kolayca görülebilmektedir. Jeff neden gece araba kullanmadıklarını merak eder. Finch de bunun tehlikeli olduğunu, çünkü aç insanların gölgelerden saldırdığını açıklar. Ertesi sabah Jeff, Goodyear'ın havlamasını duyar ve hemen Finch'e bakmaya koşar. Finch kusmakta ve çok titremektedir. Jeff onunla ilgilenir ve dinlenmesi için bırakır. Bu sırada kendisi direksiyona geçip sürmeye devam eder. Sonunda başka bir şehre varırlar. Bu yüzden Jeff, Goodyear'dan Finch'le kalmasını ister. Kendisi ve Dee dışarı çıkıp yiyecek aramaya gider. Bir hastaneye girerler ve etrafa bakarlar. Ama bulabilecekleri pek bir şey yoktur. Bu yüzden Jeff, Dekey'den kapıyı korumasını isterken, kendisi üst katları aramaya başlar. İkisi de gölgelerden kendilerini izleyen birini fark etmez Jeff. Bazı ilaçlar ve bir ceket bulmayı başarır. Ceketi hemen üzerine giyemeye karar verir. Ayrıca faydalı eşyalarla dolu bir dolap açar.
Alt kata.
Dee biraz yiyecek bulur ama ona uzanmaya çalıştığında anında onu yok eden bir ayı tuzağına yakalanır. Bu arada Finch uyanır ve robotlarının gittiğini fark eder. Başlarının dertte olduğunu anlar, bu yüzden zayıf durumuna rağmen hazırlanır ve peşlerinden gider. Dee'yi bulduğunda yıkılır. Bu kadar kötü bir durumda görünce acısını dindirmek için onu kapatır. Sonra birinin etrafta hareket ettiğini fark eder ve saldırmaya hazırlanır. Ama bu sadece yeni paltolu Weff'tir. Finch azarlar. Buranın bir tuzak olduğunu anlayamadığı için onu yakınlarda sesler duyduklarında hemen koşmaya başlarlar. Merdivenlerde Finch öksürmeye başlar ve dizlerinin üzerine çöker. Ama seslerin yaklaştığını duyarlar. Bu yüzden Jeff ona yardım eder ve binadan dışarı fırlarlar. Karavana ulaşır ulaşmaz hemen yüksek hızla yola çıkarlar. Onları takip eden bir arabayı fark etmezler. Saatler sonra gece çöktüğünde Finch nihayet onları kovalayan arabayı görür. Jeff araba kullandığı ve karanlıkta görebildiği için farları kapatırlar. Ama araba hala onları takip ediyor, sonra denerler hızlanmayı ve Finch ileride bir alt geçit fark eder.
Bu yüzden karavanı yoldan çıkarır Jeff. Karavanın yüksekliğinin alt geçitten daha yüksek olduğunu açıklamaya çalışır. Ama Finch panikler ve karavanı saklamak için sürmeye devam eder. Ne yazık ki Jeff haklıdır, alt geçit karavanın güneş panellerini yok eder, bu yüzden Jeff karavanı iterek sonuna kadar, tamamen saklanana kadar götürmek zorunda kalır. Grup arabanın geçmesini beklerken gergindir. Ve Jeff, Finch'in kendini savunmak için bir silah sakladığını keşfeder. Neyse ki araba uzaklaşır ve Finch hasarı görmek için dışarı çıkar. Onu tamir edemediği için kendini suçlar. San Francisco'ya ulaşamayacaklarından emindir. Jeff onu teselli etmeye kalkınca Finch öfkelenip Jeff'e bağırır. Jeff ise pes etmez ve onu takip eder. Finch'i karavana kadar izler ve ona inandığını söyler. Bunun üzerine Finch bir hikaye anlatmaya başlar. Güneş patlaması gerçekleştikten sonra insanlar hayatta kalmayı yeni yeni öğreniyorken Finch bir süpermarkete girmiş ve sadece bir paket erişte bulmuştur. Kısa süre sonra bir anne ve kızı görür. Dolu bir alışveriş arabasıyla. Kızın elinde silah vardır ve anne, gördüğü herkese ateş etmesi gerektiğini sürekli hatırlatır. Vurulma korkusuyla Finch saklanmaya devam eder. Tam o sırada pompalı tüfekli deli bir adam ortaya çıkar ve ikilinin eşyalarını ister. Bunun üzerine anne kendini savunmaya kalkar. Boğuşmanın ortasında adam defalarca ateş eder. Finch dışarı çıktığında hem anne hem de kızı ölmüştür ancak bir ses duyar ve kızın sırt çantasını kontrol eder. Sadece dehşete kapılmış küçük bir köpek yavrusu bulur. Finch o gün Goodyear'ı sahiplenir ve söz verir. Ne pahasına olursa olsun onu koruyacağına. Aynı zamanda kimseye güvenmemeyi öğrendiği günde budur. Ertesi sabah olduğunda Finch dinlenirken Jeff araba sürmeye devam eder. Jeff kartpostalları kontrol eder ve şunu fark eder. San Francisco kartının amca değil baba tarafından imzalandığını. Diğerlerinin arkasında ise hiçbir yazı yoktur. Aniden bilgisayar ultraviyole ışınlarının burada kritik olmadığını duyurur ve karavan bir kelebeğe çarpar. Şaşıran Jeff aracı durdurur ve ne olduğunu göstermek için Finch'i uyandırır. Şoke olan Finch elini dışarı uzatır ancak yanmaz.
Emen.
Dışarı çıkar ve nihayet heyecanla yeniden güneşin sıcaklığının tadını çıkarır ayrıca. Etrafta daha fazla kelebek görünce şaşırır. Hatta yakınlarda bir çiçek bile vardır. Saatler sonra yolculuklarına devam ederken bölgede birçok bitkinin büyüdüğünü görüyorlar. Finch'i kutlamak için güzel takım elbisesini giyer ve güneşin altında piknik yapmak için karavanı durdurur. Jeff itiraf eder. Geçen gece grubu köprüde gördüğünü. Bu da Finch'i heyecanlandırır çünkü bu, ve Finn rüya gördüğü anlamına gelir. Ardından Jeff, Finch'e kartpostal hakkında neden yalan söylediğini sorar. Bunun üzerine Finch, çocukken yaşadığı yeni bir hikayeyi paylaşır. Annesi ona babasında Viking kanı olduğunu söylemiştir. Ve Finch, Weff'e bir Viking cenazesinin fotoğrafını gösterir. Babası Finch daha doğmadan önce ayrılmıştır. Çünkü o bir mühendistir. Köprüler inşa eden ve sözleşmeler için çok seyahat eden. Finch onunla hiç iletişim kurmamıştır. 15 yaşına kadar. Ansızın kartpostalı alana kadar. Babası bir gün oğluyla tanışmayı umduğunu yazmıştır. Ve Finch bu süslü takım elbiseyi buluşma için almıştır. Maalesef babasından bir daha haber alamaz. Ama kartpostal koleksiyonuna başlamıştır. Hikayeden etkilenen Jeff heyecanla duyurur. Acele ederlerse Golden Gate'e 18 saatte ulaşabileceklerini, ancak Finch ona yakında öleceğini ve oraya yetişemeyeceğini hatırlatır.
Jeff.
Goodyear'a iyi bakacağına dair söz verdirdikten sonra Finch, köpekle nasıl oynanacağını göstermek için Weff'e bir top atar.
Jeff de Topuatar.
Ama Goodyear topu hep Finch'e geri getirir. Çünkü hala Weff'e karşı temkinlidir. Aniden Finch kan öksürmeye başlar ve Jeff ona yardım edip edemeyeceğini sorduğunda, Finch zaten ettiğini söyler. Ardından Weff'in elini sıkar ve sıcak bir kucaklaşma paylaşırlar. Daha sonra Finch dinlenmek için karavana girer. Goodyear onu izlerken, Jeff eşyalarını toplamak için dışarıda kalır. Ancak güneş batarken duyar. Goodyear'ın ağladığını ve Finch'in nihayet vefat ettiğini anlar. Sevgili dostlarını onurlandırmak için Jeff ve Goodyear ona bir Viking cenazesi düzenlerler. Finch'i UV kıyafetiyle yakarak uğurluyorlar. İlk başta Jeff, ne yapacağını bilemez halde kaybolmuş hissediyor. Ama çok geçmeden köpeğe bakma sözünü hatırlıyor. Goodyear'ı besliyor, ardından onunla yakalamaç oynuyor. Ve ilk kez Goodyear topu Weff'e geri getiriyor. Birlikte oynamak aralarındaki bağı güçlendiriyor ve Goodyear hatta Weff'e sarılıyor. Bunun üzerine tekrar yola çıkıyorlar. Yolculuklarını bitirmeye kararlı bir şekilde. Nihayet San Francisco'ya vardıklarında Jeff, Finch için bir anıt dikiyor ve ardından Goodyear'le Golden Gate'yi görmeye gidiyor. Güzelliği karşısında hayrete düşüyor. Ancak daha da şaşırıyor. Tüm mesajları görünce, insanların sevdikleri için, nerede bulunabileceklerini bildirmek amacıyla bıraktıkları, daha fazla hayatta kalan olduğunu görünce, Jeff, Goodyear'a onları bulmaları gerektiğini söylüyor. Bu yüzden kartpostalı asıyor. Kendi çizimleriyle ve ardından köpekle birlikte ayrılıyor. Yeni bir hayata başlamaya hazırlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece bunun gibi daha fazla video izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.